Taci yine uyuyor. Şimdi ev taşıma şeyi gördüm. Düşündüm de ne maliyetlidir şu an ya. Evden taşınsan dert, taşınmasan dert, kolay gelsin. Evet, insan trafiği. Şu döner kapıya doğru zamanda binme şeyi var mı sizde de? Bir endişesi yaşıyor musunuz? Ajansa geldim. Bizim ajans asansörü. İlk bu ajansa geldiğimde görüşmeye binememiştim. Bunu daha sonra bir ara anlatayım. Şuradan giriyoruz. Günaydın Hakan'cığım, nasılsın?
Merhaba. Ben iyiyim. Sen nasılsın?
<laughs> İyi ben. <laughs> Tuvalete mi?
Evet.
Günaydın.
Günaydın. Bugün Bedriye yok. Ajansa gitti. Bedriye olmayınca hiç kahvaltı yapasım da gelmiyor çok. Tek başına insanın kahvaltı yapması ne eziyet ya. Simit var mıydı acaba dolapta ya? Şu donmuş simitlerden alıyorum. Donmuş simitler sabah çok var. Almış Bedriye. Yeni paket almış. Sen var ya. Çıttır çıttır. <laughs>
Öğle yemeğine çıktık ve kanyona geldik. Herkes telefonuna. Enginarı nasıl yaptık? Kolay diyorsun.
Bayağı hazır garnitür alıyorsunuz. Ondan sonra enginarı limonlu suyla bekletiyorsun. Hepsini içine koyup su, zeytinyağı, şeker, limon, tuz. Kapat, 35 dakikaya hazır.
Nasıl olay? Allah. Benim olayım bu gençler. Sığdıramadım çünkü kameradan bakıyorum. Döktük ya biraz. Damn! Buraya mı döktüm? Demek ki o zaman şeye döktük. Halıya döktük. Dökmedik ki. Kahvaltım bu dostlar. Bugün dışarı çıkmayı hak edeceğim. Evde birkaç iş yaparak dışarı çıkmayı hak edeceğim önce. Kahvaltı yaparken görmek ister misiniz beni? Atik ailesine döndüreyim mi bunu? Bu arada izliyoruz onları, şaka yapmıyorum. Ama insanlar niye o kadar uzun izliyor bilmiyorum ben. Ben mesela çok atlayarak izliyorum öyle şeyleri. Milletin çadır kuruşunu 2 saat izleyemem ki. Çadırı kurulmuş hemen görmem gerekiyor.
Herkese selamlar. Yeni bir yayında yine karşınızdayım. Yaz artık geldi, kapıya dayandı.
Tennur da Instagram'ın şeyine kızdı. Hikayeleri büyütmüşler diye, neden onları büyütmüşler efendim?
Bu ne ya? Bu ne? 3 kişiyi görmek zorunda mıyım?
<laughs>
Şimdi yedik, yavaştan ortalığı toplayalım, dışarı çıkalım mı? Ne yapalım? Saat kaç oldu? 4'ü bulmadan çıkmam lazım abi. 4'te falan ilkokullar dağılıyor burada. Diye dolaşıyorlar, kafayı yiyorum ya.
Çay biri benim. Şimdi size bir şey göstereceğim bu gelen çayla ilgili. Yani bir çaya bu fazla değil mi mesela bu sunum? Bu tam turist tabağı ya. Böyle Sultanahmet'te çay veriyorlar.
Şunu gördün mü?
Çok çok.
Çaydanlık şakalı.
Aa, bunu nasıl kaçırdı?
Ya aydınlık.
Şimdi bulaşıkları çıkarma zamanı.
Çıkamadım. Hava kararacak neredeyse ya. Güneş kaçacak. Çıkamadım evden. Sucu beklediğimden geç geldi. Gelmedi daha doğrusu. Beklediğimden geç gelecek gibi duruyor. Giyinip mi beklesem acaba? Geldiği gibi çıksam. Giyinip beklemeyi hiç sevmiyorum ya. Kapıları mı yağlasam V40'la? Buraya bakalım. Bence okey. Bakayım. Aa, gıcırdamıyor lan. Aynen. Bir şey diyeyim mi? V40 gerçekten işe yarıyor. Kaymak gibi oldu kapılar. Bakar mısın şuna? Sese bak.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never.
Su olayını hallettik. <laughs> Bu ne ya? Huu, olaya bak, hallettiğim olayı. Bu niye yamuk duruyor? Düz dur bakayım robotçuk. Su olayını hallettik. Filtre kahvemi demliyorum. Dışarıda kahveye para vermek istemiyorum. Şunu da yıkadım. Stanley Kubrick. Ayıptır söylemesi. Şşş, marka takıntınız varsa termosum Stanley. Giyinelim. Çıkalım aga bakalım. Dışarıda ne var?
Encara Messi, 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 encara Messi.
Evet, hazırım dostlar. Sonunda çıkabildim. Kafeler mafeler doluydu zaten, termos almıştım yanıma. Karşımda bir halı saha. Karşımda antrenman yapan çocukları izlerken bir yandan ebeveyn gibi kahvemi içeyim. <laughs> Hadi oğlum bas, atla vur kafayı. Ez oğlum, ez, bas ayağına bas, kır. Kemik sesi duymak istiyorum çocuğu. Çık kafaya, kafaya çık. Gol attın, sevin, sevin. Bırak arkadaşlarının yanına gitme. Onlar seni kovalasın. <laughs> Öyle bir şey var ya, gol attıktan sonra arkadaşları seni kovalıyor. Sen asla onlarla sevinmiyorsun. Niye? Biraz da güneşin alnına oturayım. Her yer kafe. Termosun olunca. <laughs> Termos reklamı gibi oldu. Şöyle bir yere geldim bu sefer de. Hani merak ediyorsunuz nerede bu Kamil, nerede geziyor diye. Bomonti civarında boş yapıyorum. Güneş ne geldi be. Videoyu çekiyorum, dayının biri öyle bir bakıyor ki bana. İnanamazsınız yani. Sürekli beni kesiyor. Video çekiyorum işte ya. Kendi kendime konuşuyorum ya. Velev ki kendi kendime konuşuyorum. Niye bu kadar bakıyorsun değil mi? Sen hiç kendi kendine konuşmuyor mu? Göstereyim de. Öyle bakıyor işte, ne yapacaksın? Ya da şeye bakıyor da olabilir lan, güneşin alnına niye oturdu gölge varken. Bedriye ile yaz başladığında güneş gördüğümüzde direkt balkona çıkıp o fotonları bileklerimizi toplamak suretiyle D vitaminlerini gerdanımıza, buralarımıza, ayak bileklerimize almaya çalışırız. Yazında tatile gideriz o. <laughs> Yeter mi Bedriye için? Yetmez. Bir de gideyim taze fasulyeyle yoğurt alayım. Bir de taze fasulyeyle Pilav milav şekli yapayım akşam, iyice çıldırırsın. Yok öyle eve geleceksin, gideceksin ajansa çalışacaksın. Yok öyle ya, o yemeği yiyeceksin. Alışveriş yapalım. Aldık bir şeyler. <laughs> Yaz geldi itemleri. Hadi eve gidelim artık. Geldik eve. Şimdi bu noktada şey diyebilirsiniz. Bedriye ablanın günü çok kısa kalmış, seninki çok uzun olmuş. Hak geçmesin diye söyleyeyim. Sonra karısını az koyuyor, kendini çok çok koyuyor. YouTube kanalının adını fark ettiyseniz Tacettin Katip YouTube kanalının adı. You know. Benim izin verdiğim sürece çift içerikler atacağız. <laughs> Neler söylüyorum ya. Bu ne cesaret ya. Sen kimden alıyorsun bu cesareti? Tacettin tek başına evde. He? O ilgilenemiyor böyle şeylerle. Onun kendi halihazırda işi olduğu için. O işsiz değil, ben işsizim. Bu yüzden onunki biraz daha kısa kalmış olabilir.
Mesai bitti, eve dönüş. Bakalım Taci bugün ne yaptı? Ya da yapmadı. Ekmeğimizi kazandık. Bugün işe gittik. Oo, çöpler çıkmış. Neden açmadın bana kapıyı?
Duymadım ya, ben balkonda seni bekliyorum ya. Bir ara telefona baktım, o ara gelmişsin. Yemek yaptık, yemek!
Arkadaş, gerçekten mi?
Köpek!
Ben de Taci ne yaptı acep bugün, ne yapmadı ya da diyordu. Ya ortalığı da mı topladın?
Her şeyi yaptık.
Valla. Ben de sana havuçlu kek aldım. Sen ne yemek yaptın?
Taze fasulye.
Oley! Oley! Ay çok acıktım ha.
Pilav yapacaktım yanına.
Ne oldu?
Pirinç yoktu. Ha, dedim o zaman yapmayayım.
Makarna?
Bir kavun almışsın, rezalet. Bedri.
Ben seçmedim ki onu. Dışarıdan söylemiştim ama ben de fark ettim. Değil mi? Tadına baktın mı?
Kestim ya, rezalet.
Kötü mü?
Çok kötü.
Yapma be.
Çok kötü, çok.
Deme be.
Kötü işte. Hadi çıkar üstüne.
Hadi üstüm başımı çıkarayım ben.
Ben hazırladım.
Hemen hazırladın mı? Hemen mi? Dur. Hadi tuvalete masaya gideyim.
Hemen yiyelim.
Hadi görüşürüz.
Tamam ben keseyim ekmeği, sen gel işine bak.
Tacın ceketini giydim. Bana daha çok yakıştı. Merve öyle diyor.
Merve seni kandırıyor arada da. Neyse güzelsin diyor. Bu çok güzel olmuş kanka falan filan diyor ama. Yalan gibi.
Ha. Şu ne, telefonun camı kırılmış galiba. <laughs> Yaş kaç?
Yaş.
Kimliklere bakayım gençler, yaş kaç? <laughs> Ha, burada oturmak yasal değilmiş.
5. Yasal değil.
Ceketimi göster ceket.
Bedriye bu sana daha çok yakışıyor lan. Sen giy bundan sonra.
Değil mi?
Git git.
WWF bir işbirliği yapmaz mısın şu kızla be? Bir işbirliği be.
Aa, güzel çıkıyor ha.
Ya burada böyle yürümek yasal değil.
Aynen.
<laughs>
Kimi hazır bu dünya ya. Çok hazır bu dünya ya.
Ha, çok hazır. Öyle gelmiş.
Tehlikeli. Ben sana söyleyeyim.
Aynen aynen. Hiç, bir de sevmem bu işleri der.
Birkaç tane markadan gelenler videosuna az kaldı. Çeker onları da bize de vermez biliyorsun değil mi?
Tabii. Aynen öyle.
Yani 3 tane rimeli alır, bir tanesini vermez bana.
Vermez. Verme. Öyle bir tipi var.
Sen çok tehlikelisin.
Vermem. Niye vereyim ki?
Satar. Parayla satar.
Satar. <laughs>
Şu yakışıklılığa bak be.
Bak hareketleri.
Şu yakışıklıdan bakıyoruz tam olarak.
Şu mu? <laughs>
<laughs>
Of çok yakışıklı.
Ya Allah Allah.
Çok yakışıklı.
Ah!
Allah'ım. Tutun.
Boynum mu tutuldu?
Yaşlı ve yakışıklı.
<laughs>
Kesme şeker.
Bul Allah'ına kurban.
Alo. Ne yapıyorsunuz? İyi mi abi? Saklambaç oynuyordunuz. Yo ya ben oldum alınca meme diye bağırmaya başladı.
Ha.
Meme siparişi verdim. Gelecek birazdan. <laughs> Genç.
Getir bir mutluluk.
Selam söyle.
Selam var herkesin sana.
Herkes dediğin iki kişi.
Halis, Halis, Taci'nin yokmuş. <laughs> Taci'nin kesin vardır o zaman diyor.
<laughs> Geldi hemen belim ağrıyor bilmem ne.
Yaşlı geldi ya.
Yaşlıyım oğlum ben.
Biraz daha genç bekliyorduk. Yaşlı çıktı.
Şu dinamik gelir diye düşünmüştük.
<laughs>
<laughs>
Beli ağrıyor diye götünü attırdı, gördünüz mü?
Gördüm.
Götünü attırarak geçti.
Abi sen bunu iş kitledin. Muhtemelen ondan kaçmaya çalışıyor. Bak. Ondan.
Ben oğlum
Bak bu ağır kaldırıyor. Hiç sıkıntı çekmedi.
hiçbir sıkıntı yok.
Ha, bak oturabiliyor.
Toplantılarda gülüyor. <laughs> Toplantı bitiyor böyle.
Tabii.
Ya bu kadar hızlı değişir mi bir insanın yüzü ya?
Ya çak. Bak böyle yapmayın, başınıza gelir, başınıza.
Lan toplantıda belin ağrımıyor muydu ya?
<laughs> Ne yenecek? Eve giderken sorulacak tek soru mesaiden sonra ne yenecek? 40 dakika bunu düşünüyoruz. Bir saat yemeğin gelmesini şey yapıyoruz.
Evet.
Mesela acıkmadan 2 saat önce falan vermek lazım yemek siparişini. O da olmuyor yani.
Evet ya.
Çünkü acıkmamış oluyorsun.
O zaman da canın
Aklına düşmemiş oluyor.
Sen seç. Sen seç.
Kokla. Nasıl? Bakayım.
Bu hiç kokmuyor. Biraz da taze soğan aldım.
Bu arada uzun bir alışveriş videosu, dolap doldurma videosu yapacağız. Onun için ekstra geleceğiz buraya. Buzdolabı doldurma videosu yapacağız. Jeep takipte kalın. Alışveriş.
Abone olun. Çünkü ay sonu.
<laughs> Para yok.
<laughs>
O video için biraz paralanmamız lazım. Kavunu güzel seçmişsin.
Sen seçtin.
Ajans yemeğine davetliyiz. Ama Bedriye gelecek mi gelmeyecek mi belli değil. Yarın seti var. Bakın ütümü yaptım. Gençler, erkek adam kendi ütüsünü yapar. Pisim. Duşta almam gerekiyor. Bedriye gelsin çünkü kombi bozuk. Ben duştayken soğursa çıldırırım. Kırmızı ışık yanıp duruyor. Hava basıyorum olmuyor. Su çıkarıyorum şuradan olmuyor. What can I do sometimes kombi? Bedriye de gelmeye karar verdi. Ben de üstümü giymiş bulundum.
İyi, fena değiliz ha.
Bu sefer nereye gidiyoruz? Yerin, mekanın adını unuttum vallahi. Adres var bizde sadece. Mekanın adı da vardı, unuttum.
Sen işte. Ben de soruyorum deminden beri neresi, ne yaptın, nereye?
Gidince göreceğiz, sürpriz hepimize.
Hayır.
Caddebostan'a geldik. Arabayı park ettik. Park edecek yer bulmak eziyet bu arada.
Fena bulmadık ya.
Sen sayende Bedrik be, öndeki çıkan arabayı dedin ki önden araba çıkıyor dedin.
Ya.
Ben böyle bakıyordum çünkü görmüyordum önden araba çıktığını. <laughs> Hemen oraya girdik senin sayende.
Evet.
Harikasın.
Bu sokak mıydı?
Mekandan çıkılıyor. Şu Yunan tanrısıyla beraber bir Zeus mu bu?
Ha.
Zeus abi.
Oo, Zeus.
Zeus efendi.
Kaslara bakar mısın Zeus? Adonis bunun oğlu muydu? <laughs>
Şu nereye geldiniz derseniz Caddebostan'da canım menajerimiz, kuzenimiz Deniz'in ayarladığı bir yemekteydik.
Evet.
Influencerlarla takıldık. Sohbet, muhabbet, yedik içtik. Vlogun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olmayı, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Emek harcıyoruz biliyorsunuz. Sevisiziyoruz. Sizi seviyoruz.
<laughs> Ben Bedriye.
Ben Taci. Görüşmek üzere. <laughs> Hadi bakalım.
Geçtim. Ben Taci geçtim, gördünüz mü?
He geçtin he, başardın he.
Bakın geçtim.